Tamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dediğim gibi arkadaşlar yine köfteye koyulduk gördüğünüz gibi. Bugün de Bahar komşumuzun evindeyik. Ona köfte dökecek. Vallahi ben onlar gelene kadar iş malzemelerini hep hazırladım. Önce ben geldim. Nasıl diyorum, önce ben geldim. <laughs> Sonra Bahar'a dedim, aradım Tuğba, Tuğba'yı.
He.
O dedim kaynanasını alır gelir. Nurgül ablayı arattık derken o şekilde.
Gelecek mi Nurgül?
Annesi varmış, bilmiyorum gelir mi gelmez mi. De biraz sonra belki gelirim.
Biraz sonra gelir o. Namaz kılacağım dedi.
Dur. Şimdi yumurta kırsak olmaz mı? Su yerine.
Bahar iki daha getir.
Sanki çok oldu bu, biliyor musun?
Evet.
Yumurtası az oldu. Hatta iki değil üç tane getirsin.
Getir bayım Bahar.
Ben birazını kattım arkadaşlar da. Gelince de Dursun yengem yaptı. Kattı daha doğrusu. O şimdi döküyor. Diğerleri videoya çıkmadığından onları çekmiyor Dursun yengemle ben. Burada ne var? Kıyma. Burada e, diğerinde yaptığımızda, diğer komşumuza yaptığımızda göğsünün çiğ de vardı değil mi? Göğüs kıyması da vardı. Karıştırdınız siz bir ablayla.
He, hı. Karıştır.
Göğüs etiyle normal kıymayı karıştırdılar da arkadaşlar. Da şimdi karıştırmadık. Bu sade çıkla kıymadan, yani normal dana kıymasından. üç paket dana kıyması var. iki pakette ince bulgur var. Yarım pakette iri bulgur var. Yumurta, un, salça. Bolca baharatlarını da güzelce kattık. Şu şekilde iyi bir özleştireyim önce ben bir. Böyle su döke döke yoğuruyor. Çünkü anca birbirine özleşiyor. Sert olmaması lazım. Geldim hemen girişiverdim. Ha bir de soğan var arkadaşlar. Sonra da geri de şey yapıyorum kendi kendime de. Dağılır ne yapmışsa diyorum çocuğun köftesi. Bu soğan. Bir şey değil. Heh, ben böyle yoğuramam biliyor musun? Ben kendi yoğuruşuma bir geçeyim en iyisi şöyle yapayım. Anca böyle yoğururum ya. Bunu güzelce yoğuracak arkadaşlar.
Bahar hiç un da ettik. Un. Onu koy. Hele onu hele hiç daha hele.
Onu elirken yakınlaştır istersen Bahar görünmesin Tuğba. Senin salçanın renginden öyle nasıl oluyor ya bak hele.
He nasıl kırmızı bunun salçası?
He.
Yeter yeter.
Şu biraz daha ılık ha.
Hiç o yok pek iyi olmaz.
Ha, şimdi tutmaya başladı.
Annem tamam dur annem.
Dursun yengem daha iyi biliyor arkadaşlar. O yüzden hep bunu getiriyor başına. Benimkinin başına bir iş geldi. <laughs> Biz bunu sensiz mi döktük? Yok, sen de vardın da.
He, vardım da ben yoğurdum da yoğurdum.
Yoğururken yoktun sen. Yeter yeter, su dökme istersen. İyi oldu kalan.
Un başka lazım mı?
Az daha yaparsan un az daha yapabilirim.
Onu yeter hele. Onu hep bayağı şey.
Heh, bunu tutan arkadaşlar unla yumurta.
Yeter. Tamam. Hı.
Mecbur un yapmak zorundayız. Az az ekliyor onu. Birden eklemiyor da.
He. Hı.
Az az eklediğimizden de bu şekilde oluyor.
Elini bat istersen yani hamur yoğururken.
Hı, ben ona batırırım.
Hı. Dökme.
Dökme dökme.
İyi oldu mu? Nasıl tutması iyi mi?
İyi. İyi iyi, pek iyi oldu.
Hı, gördün mü? Bak iyi ki de gelmişsin.
Yani yar geleceğiniz.
Yok hani diyorum yoğurmadan gelmişsin diyor.
He.
Hı, öyle kararını batır batır oluyor.
O biraz bolca yoğrulacak arkadaşlar. Sonra dökümüne başlayacak.
Makinede yapsaydık yorulmazdı.
Olsun.
Makineyle yoğuruyor. İcaz yoğurmuyor.
İyi yoğurur da bunu üç yoğurmada yoğurur.
Ha.
O da olmaz. Onun için şey yapmak istemedim.
Olsun canım, benim de yoğursan bir şey değil.
Allah sen büyük.
Ben de namaz kılıyor canım.
Biz de önce daha yeni yemek yedik.
Biz de çay içtik.
Bulaşıkları topladım, makineye koydum. Geldim. Baktım bunlardan haber yok. Ne yazan var ne çizen.
Hı. Benim haberim yok kalktığımızda.
Gayrı yazdım, ne ördünüz hadi diye de. Öylece geldim. Bayağı.
Nasıl Hülya'nın dağılacak çizgi değil mi?
Yo yo. Baksana, bakınca da belli oluyor ya. Bak.
Hı, iyi.
Baksana nasıl toplandı arkadaşlar hemen.
Hı.
Yine de
Elini batır kızım hele. Çık daha batır.
bir iki daha şöyle yapayım da.
He. Batır batır.
Bahar sen sinirlerini hazırla ablam.
Hı.
Oraya koy ha.
Salçası kırmızı ya nasıl gösteriyor patatesin.
He diyorum nasıl güzel oldu.
Hı. Bizim salçayı nereden katarsan kat kızartmıyor.
Benimki de iyi kızartıyor.
Şey, benimki Hülya'nın kararıyor benimki de.
Nisa. Ana.
Nasıl?
Öyle konuşursan ben sana döverim. Ben <laughs> maşallah diyeyim. Konuşmaya başladı biliyor musun?
Hmm.
Ya önceden de konuşuyordu, bizden çekiniyordu.
Yo, biraz daha fazla açıldı.
Batır elini Hülya, batır. Hı.
Tuba ben de alıyorum.
He.
Nasıl diyorum
Hayır Nehir.
Ne?
benim Dalya'm he?
Yastık öyle.
He.
Süper çöre gidiyor diyor. Çepe etmiş dünya.
İyi.
He.
Ha, cesur komşumu görüyor musun?
Pamuk gibi olmuş şepesi. İki getirmiş, iki de çörek getirmiş. İyi olmuş şepesinin birini yedim. Çabuk gibi olmuş şepesi. Herhalde çö daha çöre gidiyor o.
Baba.
Elimi batırıyor. Hı? Nasıl oldu bak taş gibi.
İyi oldu, iyi, pek iyi oldu.
O kaynayan ne yer bakar?
O şerbet kaynatıyor.
Tamam. Yeter.
Ne mi?
Köftemiz oldu arkadaşlar. Şu şekilde dökmeye başlayalım.
He. Buradan mı dökeceğiz?
Yok evde.
Yo, iç arada dökelim.
Döküm aşamasında
Hadi gidelim.
Burada mı?
görüşürüz.
Köftemizi dökmeye başladık arkadaşlar. Bugün ekip az. İki kişi eksik. Diğerleri karşı taraftalar. <laughs> Videoya çıkmayanlar öbür tarafta döküyorlar. Şu anda beş kişiyiz. Beş kişi döküyor. Ne şey Dursun yengeyle benim. Biraz da Tuğba çıkıyor. O şekilde dökmeye başladık bakalım köftemizi. Zaten şu kadar arkadaşlar, fazla yok. Biraz da Fatma ablamın önünde var. Da maşallah o bizden hızlı döküyor. Şimdi bitirelim önünde yani.
Fatma da iyi döküyor canım.
E bir köftemiz ama yeter kalan kes.
Tamam, kapattım.
Dağılma. Ha, kapattım. Dağılma mağılma yok. İyi kalan dağılmaz o zaman.
Yoktur köfte dağılacak köfteden değil.
Değil.
Şey, işte
Bizim şu köfte daha güzel oldu. İnce bulgurdan köfte her zaman için iyi olur.
şey, şu var ya, onun adı neydi unuttum.
Kombe.
Köfte mi?
Ha, ondan istiyor biraz.
Ha, tamam.
Kombe mi yapalım biraz da?
Bundan mı yoksa?
Yo, onun kalanından işte orada.
Tamam.
Zaten çıktı sen olmuşsun burası.
Evet.
Dedim.
Kim koyacak başka? <laughs> Baktım orada oturuyor musun?
Yo Tuğba koydular dediler. Annesinden getirdi belki de Tuğba koydu dediler.
He. Yok sen de dedin ya bana o gün çıktığıyla pırasa getir diye.
He. He.
Ben de söktüm o gün.
Allah bin kere razı olsun. Hadi şeylerin ağzında olsun.
Afiyet olsun. Amin. Onda baktım kapıda oturuyor musunuz? Çoğudunuz. Şimdi dedim oradan geçsem o diyecek bana, o diyecek bana dedim.
Zaten Sübel dedi.
Olmayacak. O en iyisi dedim aradan geç. Diyor. Hı, o kadar bir şey olmaz o kadar.
Sübel dedi zaten. Şimdi kapının altı çıktı komşular.
Ee, şeyden geçtim, o ara var ya oradan geçtim.
Aldım. Bildim gari. He, komşu torbasını koymuş bildim.
Koydum gittim. Ee,
Tuğba Mabaskil'den getirdi yardım. Suyu dedi ki hatta Sibel de. Annesinden getir belki de o ayıtlamış çöpünde vardı dedi.
hmm. Ben ayıklamadım, direkt soktum vallahi öylece koyuverdim oraya.
Annem yok ki çıktı.
Yok, sağ ol yıkadım ayıtladım o gün.
İyi yapmışsın.
Çıktı oldu mu?
Ufak tefek öyle. O zaman oldu anam hemen o. Tatlı. <laughs> İyi kok tohum getirdik. Onu da kaybettim kok tohumunu. Ekerim, o da orada burada çıkar. O da nasıl böyle bir görsen şöyle oluyor şöyle.
Olur da şey saçaklı ne?
Hiç saçağı yok. Bunu ayrı, bunu bir daha üstüne ektim. O arada bir çıkıyor.
Ne mi?
Uzunlar var ya hani teker teker.
Hey.
Onlar iyi, iyi olanlar.
Hmm. Bizim nerede pek olur çıktı kokuya? Şeysi.
Bunu şey vermiş.
Tohum.
Alemi var ya.
Hey.
Sunan nenenin kocası.
Bildim.
O vermişmiş. Rahmetli annem ölmeden. Biz de şey dedik, o şey olaraktan vermiş.
Hmm.
Yeşilini vermiş. Ben de toprağa ektiydim.
Ha.
Oradan çıkınca tohumunu aldık.
Şey, yine de al yani tohumunu.
Ayırdım işte iki tane, dur bari inşallah alacak.
Üç tane ayır.
Çıkıyor mu sen? Çıkıyor.
Sırtım dönük ya.
Ha, iyi o zaman.
<laughs> Annemin oraya oturmak istemem.
Tamam. Ne? Ne yapıyor?
Filke koy, ayrı filke. Ondan olur.
Hmm. Şımardı iyice ya.
Ne? Kaç yaşında dedin? Üç. Daha anasının ona var. İki senesi var daha.
Göndermem ki.
Gönder gönder.
Nisa'yı da göndermedim.
Onlar biraz diline açık ama bununki değil. Eğer açılmazsa iş biraz şey olursa
Zaten buna büyük ihtimalle kreş mureş bir şey yaparlar.
ister. He, o yüzden daha iyi olur. Birinci sınıfa.
Gerçi Arife'ninki de hala aynı da.
Biraz çocuk işte. Bizim hapmız girdiler.
Akşam Leyla telefondan şey diyor.
Bizim çocuklar da aynı. Recep de olsun, İsmail olsun, bizimkiler de geç dillendi. Gülizar hemen bir buçuk yaşında dillendi.
Nisa'gil de öyleydi de bu.
Evet. Sen dökmüyor musun köfte?
Benim var.
Var mı?
Var.
Benim de var. Tuğba diyor, dur bana Tuğba şey derse ayarlarsa ona dökelim üç gün da. Ayarla yarın dökerim olmazsa.
Herkes döktü, biz kaldıydık biz.
Yo daha Tuğba ablam da var. Anne verdim Tuğba.
Ben de.
Bu var.
Tamam mı da?
He.
Dökmedi mi o?
Şey.
Döktüğünü gördüydüm anam ben ya.
Bu ta yazın mı döktüydük Tuğba?
Yazın yazın.
Ta yazın döktüğümüz.
Yazın döktü de ince kalmaz canım bildi.
He. He.
Ben komple döktüm ince.
Bana da burada.
Ben köfteye pek kim o.
Ne mi?
İki pişirim döktüm. Kenarını komple ettim. Onu da yedik bile.
Kompe de iyi oluyor. Kompeyi de sevdim kalan. Ben de dökerim kompe.
He. Şeyden iyi oluyor.
Tarlada yapıveriyorum sabahına kahvaltıdan. Ekmeğini araya koy koy veriyorlar.
İş, işli köfteden, iş köfteden iyi oluyor.
He. Biz zaten severiz. Rahmetli annem böyle dökerken bayağı iki tane yapardı.
Mesela da ondan istedi.
Bize de Hasan babam çok ister.
He.
Neyden?
İçli köfte yapma diyor.
Şey, kombeden.
Komple iyi oluyor değil mi?
Evet.
He.
Kombe de şey ya, etli ya zaten bu da etli, içinde eti var, şeysi var, tatlı oluyor.
Şey, kamberden şey aldım ben. Dört yine.
Koyuyorsun mu aldın? İyi.
He, ondan şey yapacağım yine.
Kombe mi yapacağım? Yine de bunun kombesi de kırmızı etinden daha tatlı oluyor.
He. Yok bu da tatlı oluyor. Şey taşıdı.
Olur da yine de he.
Şey, katıyorum ya.
Geçen dedim ya o kanada sen daha diyorsun da gülüştüler hatta.
Demedi.
Demedi mi?
Demez ki Gökhan öyle dışarıda alakalı.
Çok almadım ben öyle. Dört kilonu ancak.
Ben suya çok batırıyorum herhalde. Benim sinirim öyle bir şey oluyor.
Komple yap yapıyorum oruçta ne biliyor musun?
İyi olur, seviyorsan ne edeceksin?
Ben seviyorum.
Sevdiğini pişireceksin.
He. Köfteye pek şey etmiyor. Köfte de şöyle ya, gelen giden olunca hazır yemek gibi olsun diye.
Ay bakayım.
He, o da iyi olur.
Bulunsun diye de ki pişirim döktüm ben.
Dolapta iyi oluyor ya.
He.
Ben işçilerine çıkarıyorum, bir poşet pişiriveriyorum.
Senin işçin var, bizim kimimiz var?
He.
Biz çiğ seviyoruz.
İşçi olmasa da zaten evin içinde altı kişilik.
He.
Bir sürü yemek yemiyor.
Kompeyi çok seviyor.
İlla ki yer.
He. Bizim evde hiçbir şey israf olmaz.
Dört, dört, altı su, su diyorum, kızar diyor.
Daha ben hiç bilmem çöpe döktüğümü.
Bizde nasıl çok oluyor ya.
Hiçbir şeyi çöpe dökmem. Azıcık kalsın, onu Recep yine yer.
Biz de işte şimdi dürüm yaptık. Şeyle içtik ayranla.
İyi.
Konusta dürüm yaptım.
Hala etmişsin.
Evet, bir de ayran ettim. Bir de seni prastan getirdim ortaya. Ondan ondan yedik. Böyle pişirmiyor.
Allah sen büyüksün ya Rabbi. <laughs> Şeyler diyor ya. Ne diyor bilmiyorum kendi kendine. Ne diyor? <laughs>
Köfteleri beş dakikalık da işte.
Öyle canım tabii. Beğenmedi bizi Fatoş, görüyor musun?
Canın isteğini beş dakikada dökün.
Orası öyle canım. Kızlar mı? Bacılar mı? Kapı açıldı.
Mecbur yapmadık büyük ihtimalle.
Hmm.
Yemin ederim de gelse olur.
Olur, niye olmaz? Belki de geliyordur. El salla Nehir, böyle yap.
Gel.
Ekip, ne örüyorsun ekip gel.
Gel ana.
Ekibin diyor, eksik deyip duruyor. <laughs>
Ekipte adam gibi artık.
Ha gittiler mi? Geleydi diyeyim.
Evet, Nuri koydu geldi.
He, o da geleydi.
Gitmek istiyorlar zaten.
Ha o zaman bir anan değildi demek ki.
Kiminle gitmek istiyordun?
Bir anası değildi o zaman.
He,
Çoğul konuştu.
Şey diye ne yakın? Şunun içinde su.
Bunu kaynattık.
Köfteyi. Ha, şey.
Deneyelim dedik o ya.
He.
Gel.
O yana geç.
Ortalığa ya da oraya otur.
Buraya oturmaya dur.
Otur hadi bakalım.
Fatma'nın yanına oturur ya da.
Videomuz var.
Diye çekiyorlar ama.
Ha, yeleği nasıl güzelmiş.
He.
Pazardan mı aldın? Hmm.
Komşu video çekiyorlar.
Kazan.
Komşum otur oraya.
Nasıl? He vallahi.
Şuraya otur geliyorum.
Geçen sene aldı.
Gel belki.
yüz elli lira diyordu geçen sene.
Şuraya otur şuraya gel.
beş yüz lira diyor geçen sorduğumda. Kaç aldı?
Ya.
Yalan.
Dört yüz.
Geçen sene var ya sordu da
Ben de sordum. üç yüz.
İyi,
kaç?
iki yüz elli
iyi.
Bak he yüz
aldım.
Şunu gıdıkla diyormuş.
elli. Güzel adamsa düşündürür.
Hmm. Açlık elma.
Selamünaleyküm. Eksik geldi.
Aleykümselam.
Eksik geldi. <laughs>
Vay insan belli oluyor biliyor musun adamın olmadığını?
Eksik parça tamamlandı.
Değil. Şey, hemen nasıl yüzümüz güldü yani. <laughs> Niye öyle oldu kızım gelince?
Niye küs müydünüz yoksa?
Kalpse hiç sevmiyor.
Vallahi birbirimize kus gibiydik aynı.
Kalpse hiç sevmiyor.
Ne mi? Ha, sevmiyorlarmış seni.
Sevmesinler.
<laughs>
Canlar isterse sevsin. Ama
İşte Semra abla Aşkoy'da Nurgül'e diyor nerede kofta döktünüz anam diyor.
Kendi kendimizi sever.
kim?
Semra var ya şurada. Şuraya giderken geldi dedi şu yanda.
Ha, Seprana,
Nasıl tanıdım?
Sa bizim
Selma,
Semra.
Selma. Şey,
Selma değil, Semra değil mi onun adı? Allah'ım adını da inşallah bilirim.
Semra.
<laughs>
Taşıyın Cevriyalarını.
şey Cevriye Halam gelindi mi?
Herhalde öyle bir şey.
He, Selma abla.
Selma mı? He o. Öz, Özcan ablayla dolanıyorlarmış işte.
Ha, iyi tamam Özcan'la o işte.
He. Nurgül'e ne kadar kofta döktünüz Hülya diyor.
Küçük dök.
Ben de sen de ayarla dedim. Sen de çağır dökelim dedim.
Ananın kızı yapma, köye gidiyorum.
He, sana da gelirik dedim.
Bak seninkiler büyük.
He, sana da gelirik dedim.
Ne küçültmüşsün?
İyi güzel.
Sanki dağılıyor gibi geldi bu benim elimde. Geçenki benim korti gibi değil.
Dur bakalım.
Ne ettiniz?
Bir şeyler yaptık.
Şey, yok yok kaynadınca dağıldı mı?
Hı hı.
Ha, dağılmadı.
Ha, iyi canım.
Yok yok suyun içinde işte ben attıydım.
Ha, değil mi? Tamam.
Dağılmadı.
Sen suyun içine atmışsın. Ben kaynattırdım Bahar iyice şey olsun diye.
Bu ince bulgur ya sade.
Hı.
Biz sadece bulgurdan yaptık ya. Bahar öyle istedi.
E, benimki de öyleydi. Az bir şey kattıydım ben de.
He. O şekilde işte.
Hı. Elimde kıvratma kıvratma olmadı.
<laughs> Islattık da
Şey içi
<laughs>
beni.
sertliği olmuş ya.
Hı.
Yapamadı ya.
He, beceremedi.
Evet.
Sonrası geldi de şey he he iki gün şeysi geldi dedi.
Suçu bize attı. Görüyor musun? Dış buluyor. He.
İyisi.
Ana bundan abasını almış bu kız gelmeden.
YouTube'da eksik.
Kim?
Ana dört yüz liraya almış.
Abam biraz şaşırttı bunu.
Ama sen darma almışsın. <laughs> He.
Dargı, he, ben de sevmedim de.
İyi vereydin de bir büyüğünü alaydın.
Aynı, aynı şey dedi adam.
Hep o şey standa şu
Ha.
iki yüz elli aldım ben.
İyi, iyi.
kulenin orada değil mi?
İyi yine iyi almışsın.
He, bizim Leyla gibi üç yüz aldılar aşağıdan. Ben de yukarı çıktım.
Ha onda değişik adamdan mı aldın?
Değişik adamdan aldım. Ben de iki yüz aynı şeyde yelekler.
Bana ben sordum beş yüz dedi.
Bak bak elimde şimdi.
Ta geçen sene yüz elli dedi.
İnce
Ben bir
Ha, hı.
tüylüyüm Bunu sıkacağım.
sorduydum.
Güzel oluyor. Kışın nasıl iyi olur sıcacık.
Bak Nurgül bak. Bak.
Alalım evet tabii.
Hmm.
Görüyor musun? İçinde fıstığını.
İşte
Sıcak oluyor. Evde giymeye iyi olur. Dışa bakmadan.
evde iyi olur.
Bir annem aldı kendim aldı.
Evde de iyi olur, dışarıda da olur.
Ben de alacağım da.
Kış günü her
Gitmedim ki
Şey var ya,
iyi olur yani.
pazara.
postane var ya o tarafta.
Ben orada ona sorduydum.
Pazara gitmedim. Gitsem ben de
Gel.
Ha, o adam da ucuz.
alacağım.
Annem ne
Gülü açtı.
Kule açtı.
yaptın?
E, yüz tane vardı diyor. Bitti bile diyor. Eğer diyor vereceksen getir bir de paramı verim diyor bana.
Oo, iyi.
Yok dedim ben de aynısından alacağım zaten de biraz büyüğünü dedim.
Ben ta geçen sene sordum yüz elli dediydi.
Hmm.
Şunu aldıydım hatta bir tane.
İnternette de yüz yetmiş lira. Nasıl güzel. Gösteriyor şeyde.
Ne batırdım burayı.
Ben de diyorum ses gelmiyor diyorum.
Kus gibi birbirimize oturduk. Kofte. <laughs>
Tuğba nerede sen de çok gülmüşsün ya vıcır vıcır gülsek yine çıkacak.
He, Esra nasıl çok güldü.
Evet.
Esra.
Onunla pek güldürüşmüş.
Sen çok sen güldün.
He.
Pek sesiniz çıkıyor.
Ben pek cırlamışsın.
Şu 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 cırladı.
Ben baktım ben.
Üçümüz pek gülmüşsük.
Bayram ne diyor? Hep Nursel'in sesin çıkıyor diyor.
<laughs>
O da YouTube'da var.
Hı.
Bak.
Yorumlarımı hep okuyor.
Bak.
Vallahi.
Ya iyi.
YouTube'a bakıyor ya o.
Sen, sen şuraya geç.
Telefonda şey, kulağına takıyor şeyi.
Şöyle ortamız açık olsun diyeyim. <laughs> Yine sırtım dönük olsun da. O zaman ne burak şey görünür mü? Dur sengim görünmedi. Ha güzel oldu. Tamam.
Seni ben de beni belledim.
Ne mi? <laughs> Aynada şeydi orada. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Diyorum ki kazana baktım ilk önce diyorum.
<laughs> Ee, baktın ondan sonra ne Hülya?
Ben diyorum borda mı giymişsin? Hı.
Allah.
Değil mi annem?
Nür koydu geldi.
Hmm.
Komşu yapacaksın sen de.
Ne yapacağım?
Komşu.
Hı hı.
Senin köftenin şeysi benimkinden iyi olmuş. Benimki biraz boz gibi duruyor.
Bunun salçası daha iyi zaten biliyor musun?
He sen onu dedik biz.
Dedim yorgana da dedik.
Hmm.
Bahar'ın salçası güzel yaptı kırmızı can ağzını.
Şimdi kendin mi yaptın salçayı?
He.
He.
Benim bildir ki satacağım. Benimki bahçenin de var ya onun içinde ondandır belki.
Benim ha, belki de ondandır.
Bizimki de
Salçamı
Siz salçayı
geçen sene
ekşi sen benim.
az attınız bence.
eski salçam.
Değil mi?
Hı?
Bu senenin salçası değil bu.
Yo anam Nurgül'ünkini de çok attın
Yok yok.
Salçayı az attılar gibime geliyor benim.
ya.
Ne?
Yo yo.
Az oldu.
Az.
Hı.
Biraz daha atılacak. O kadar salçaya dört kaşık salça koydunuz.
Şey. Esas
Ama ben
Şeye.
benim şeyim çoğudu.
sadece en sonkine dört kaşık koydum.
Bak.
Bak hele benimki az.
Dursun nene koy dedi, dört daha salladı.
Daha hatta o kadar şeye bunlar üç koydular.
Diyorum bu diyorum ayakkabılar dursun dursun da burada diyorum.
Ablam koyarken avucuyla koydu.
Tuğba çağırdı. Haberim yoktu ki benim.
Hı.
Gelmiş. O dedim haberim yoktu ki. Yatacaktım ben de. Namaz bekliyordum.
Telefona bir dalmış, kapıyı çalıyor, hiç haberi yok.
Vallahi ben de öyle düşünüyorum.
Hmm. Ben vallahi çıkıverdim, buna mesaj attım. Abla gelirseniz yaparım dedi. Hemen geldim. Bulaşıkları makineye atıverdim. Güzel ben gidiyorum, sen de pastayı yapa dur dedim.
Şey, uykum gelmesin diye Tuğba pek uykum geliyor.
Babası pasta istedi bir ondan.
Hı.
Öylece kaldı.
Ondan sonra da yok gidiyor uyku.
Nasıl bakıyor da inceliyor. Nehir, nehir.
Fatma. Aha.
Tesbihimi çekerken elimden düşüyor tesbih. Çay içtim.
Benim bir köfte döktüğümü gördüm Allah'ım. Hiç kimse eski yanına.
Ne mi?
Onu da bugün mü attın?
Ne hayır? Görmüşlerdir de. Saat kaç? Dokuz mu?
Yok sekiz.
Daha sekiz. Daha video yükleniyor.
Köfte döktük ya geçen
Dokuz altı.
Onu ne zaman attın ya?
kimse diyorum bu demek diyorum o
Lahmacun.
Evet.
Nurgül. Yine Nurgül köfte döktü.
Belki de o satır göre.
Abi niye? Hülya beni götürdü satacak. <laughs> Hiç mi sinirleniyor kız?
Ne kızım?
Değil mi? Kızıyor mu?
He.
Bilmiş onlar.
Nasıl diyor şeyciz. YouTube'un için diyor.
Ablaların mı?
Ne öleceğini şaşırıyor. Yok.
Yok, bayramda okuyor tam tersine.
O YouTube'la alakası yok diye.
Yorumlarına varlardan okuyor.
İşte.
Millet nasıl yorumlar gelmiş diyor.
Ben bilmem yorumun yorumunu. Nereden bileyim?
Okuyor adam, kulağına takıyor kulaklığı.
Hı.
Yerine biliyorsa orada yorum, yorumlar var ya.
Ee, biliyor, biliyor. Okuyor.
Sen dur.
Sadiye bacı beni izliyor musun? Buradan selamlar gönderiyorum sana da. Valla bütün izleyicilerimize gönderiyorum. İsim olaraktan bilmiyorum. Köylülerimiz de çok izliyorlar da. Dışarıdan da izliyor, izleyen zaten çok. Ee, böyle selam isteyenlere selam gönderiyor.
Hı hı.
Kim o kim bilmiyorum tam. İsim olarak pek
Nurla ablalar selam.
Nasıl akıllısın?
köylülerimizi bilmiyorum arkadaşlar.
Sen için yoğurduydum.
Bak var bak, daha hiç dağıldı.
He.
Bak bir saattir içinde durdu.
Yo ben haşladım üç dört tane.
Diyorum ben de diyorum yaprak da mı diyorum haşlamış bu ne bu tüten diye bak.
Yo yo ben verdim üç dört tane verdim de haşlattım bayağı bir
Hmm.
O şerbeti diyor.
kaynattırdım. Ha.
Büyük ya.
Ha şurada he duman
Onu mu diyor?
Onu tatlı yaptı bize hemen iki dakikanın içinde şapştu.
çıkıyor. Ha.
Yapma dedim ama yine de yaptı.
Ben aslında kek yapacağım. Uyumuşsun yemekten sonra. Anneme dedim hemen
Ben diyorum Bahar kıymayı çıkardı şimdi ne yaptı bize de kim bilir yanına diyeyim. Her kim bize bir şeyler yapıyor sağ olsun. <laughs>
uyandırın beni dedim. Tamam dedi. Sonra zaten bunlar savaş çıkarttı.
Ondan sonra da gruba da şey yazıyor. Ses gelmedi sizden de onun için ben de yazmadım diyor. Kendi uyuyakalmış da hele canım suçunu deme.
Ama abla. <laughs>
Yoksa kaç kere yazacaktım gördünüz geliyor musunuz diye.
Sibel diyorum çöre gitti, şefe etmiş evde.
Nerede? Kendi evinde.
Ee,
Sobasında.
Ha.
nasıl şefesini olmuş?
He, iyi olur niye olmasın?
Pamuk gibi olmuş. İki tane getir.
Sobanın üstünde mi itti, içinde mi itti ki?
Hiç bilmiyorum onu vallahi, sormadım.
Ha.
Hı.
Şepeyi genellikle üstünde yapıyorlar ya, nasıl oluyor?
Yer açıp da sacda yaptı onu.
Dün ben patatesli yaptım.
He.
Güzel oldu da.
Tüplü saçı varmış şu an.
Ha, onu da yaptı o zaman.
Çörek gitmiş, ışıl ışıl düşüyor.
Benim, benim şeyde de acayip güzel oluyor. O, ne onun adı?
Hmm, çörek getirmiş iki tane de.
Elektrikli değil mi?
Hmm.
Silex.
Ben dün normal tavada yaptım patatesli.
Aha.
Acayip olmuş.
Olur, tavada da güzel oluyor ya.
Ha, şey mi, bazlama mı? Sibel'inki de pek iyi olmuş. Çabuk gibi iki tane almış gelmiş.
Tavada da güzel oluyor.
İki de çörek getirmiş.
Ben de bir lahmacun yaptım canım Lahmacun.
Ne?
Annem de beni dün ondan yapıyorum sanmış.
Hı.
Lahmacun mu yapıyorum dedi.
Şey, şöyle erateç fırınlar var ya, ondan vardı.
Hı.
Damla getirdiydi Almanya'dan da durup duruyordu. Hiç denemediydim daha. Hep böyle bir deneyesim geldi de denedim.
Benimki ne?
Bu da şişko olanı.
Ben, bununki deniz.
Seninki ayrı.
Benimki ayrı, bununki ayrı.
Seninki Silex, bununki Eratek.
Hı hı. O da bir iyi
Uçağı.
İkisi de güzel yani.
güzel oldu. Taş fırın ya, benimki taş olduğundan acayip güzel oldu.
Onda pizza daha hoş oluyor.
Hmm. Herhalde benimki,
Pizza tavası diye geçiyor
He,
he, benimki pizza diye
galiba.
he pizza.
geçiyormuş. Da her şey oluyor. Yemek neyim, yemek tab şeysi de var. Tavası.
İki taraflı belki de seninki.
İki taraflı değil. İçine hem taşını koyuyorum, taşını çıkarıyorum, tavasını koyuyorum.
He.
Yemek de oluyor, her şey
He.
Nasıl kötüsün kız?
oluyor.
Ha, çok olmuyor.
Bir şey yok lan, bir şey yok.
Sen diye alıyordun ya nasıl oluyordun?
İyi ki yoğurdum ya onu da. Geçen ben kendimi kim tövbe yoğuramadım, gördün mü? Ama acayip kolum ağrıyor ya.
Hayır, gördüm.
Benim platin dışa çıkmış biliyor musun?
Hı.
Vallahi.
Niye gidip de bir göstermiyor?
Gideceğim öyle randevu aldık.
Fırttırdım mı yoksa?
Benim dizim gibi oldum ya.
Bak normal iyi bile dayandı bence sana.
Ha, bir daha ameliyat olayım diye.
Esra.
Gerçi o da doğru.
Çok şükür.
He, hiç kendini korumuyor ki.
Gerçekten annemle sana iyi bile dayanıyor.
Esra.
Benim dizim böyle oldu ya.
Bir kömür kovasına eğilir, kömür doldurur.
Çok değil ama az.
Ama
<laughs>
Size iyi bile
Ben de şimdi.
İşte ayın on üçüne Engin şeyden randevu almışmış.
dayanıyor.
Ben de aldım.
Erşat Hoca'ya mı aldın?
Hele ki he. Aynı güne şey, bu cuma günü işte.
Hangi ayın on üçü? Biz de yirmisinde bulduk ne?
Siz de oraya.
ortopediye mi gidiyorsunuz siz de?
Ha, ben dizlerim ağrıyor.
Kaça?
Nasıl?
yirmi üçüne.
yirmi Şubat.
Benim, benim
Ha, yirmi üç.
Orucun ikinci günü.
Biz de on üçü.
ikinci gün.
Amanın.
Aman sizinki zormuş.
Niye oraya getirdiniz?
Gelmeyince ne öyle
Dek
Zormuş kız.
oldu?
Ben var ya Allah'tan kız
getiremeyince.
Yedik sanki ne oldu?
ya. Allah'ım yüzüme baktı kız.
Yok mu yemezsiniz, bir şey olmaz.
Tam Engin o şişine tek geldi.
Ben yerim.
Memnun.
İmkanı yok tamam ben nasıl
Tutar mı araba?
Neye gideceğim kız? Ne işin lazım?
Hmm. Ben onun için almadım işte.
Ortopedi.
Yok neyin için diyorum yani?
Bir şey.
Bu omzunun için.
Sırtım, omzum, kolum, bacağım.
Ben dişimi alacağım da şimdi dişimi alsam, şimdi gitsem dişe.
Sen de mi omzundan Tuğba? Değil mi?
He, incikle gitmen lazım ama.
Ama ondan sonra bir hafta sonra gel diyecek, ondan sonra oruç gelecek, yine gidemiyorum. Ben oruçtan sonra gideceğim.
Ben ihmal ettiğim kolum sızlıyor bir yandan.
He.
Senin kolun eğri tuttu bilmem ondan.
Bana da şöyle bir
Ben bunlara laf söyleyen sanki sen kendin aşağısın.
Ama ben mecburum.
Neye mecbursun?
Ben de mecburum.
Kim dedi sana bunu çıkar diye?
Abla haklısın abla da soba
Ana mecburummuş.
Heh, söyle.
doldurmayı nasıl yaptım? Vallahi yapamadım.
Yavaş yavaş yapaydın.
Yapamadım abla işte. Daraltı geldi. Şuraya bir şey dökülüyor.
Ben de mecburum ama.
Süpürgeyi çalıştırıyorsun.
İşte sen de bir evin bir adamısın.
Bir kolundan olmuyor, oluyor.
İşte yap olsun olmasın onu mecbur.
Ya şey çatlak şurada
Yap, yapmaya çalışacağım.
Benimki çok değil ya.
öne, düz dursun da şurada önemli değil.
Çok çıkmamış da yine de çıkmış. Ben var ya geçen Roma vurdum omzumu.
Hı.
Ondan mı oldu bilmiyorum.
Belki de.
Soba kovası doldurmaya gidiyordum. O da yağmur yağıyordu.
Hmm.
Öyle şeydi birinci Roma abi diye de bura.
Tamam.
Hmm.
Acayip ağrıyor.
Git de bir göstereyim.
Çıktıysa ne yapacak geri?
Ama ne?
Abam
Dikini aç. Ne, ne bekliyorsun ya?
Ne örecekler ya?
Heh.
Vallahi çıktıysa onu açarlar, ona geri alırlar.
Zaten ama şöyle platininden <laughs>
Pek çok değil ya. Pek çok çıkmamış. Az. <laughs>
Ağrıyor mu?
Yalan.
zarar gel.
<laughs>
Yo yo başka çok kötü olursa imkanı yok seni durutmaz.
İşin içinden çıktık o ya. Korkudan <laughs> pek çok çıkmamış platin.
Az. He,
<laughs>
Burada durutmaz yoksa seni.
azmış.
Ben de annemi oruçtan sonra fiziğe yatıracağım.
Bir daha
Ne mi?
Hatice'nin ikisini.
Hmm.
Baksana.
Fizikte bir iyi oluyor Esra orada.
Bir ay yatsın orada bak aslanım benim.
Bir ay değil. De on beş gün.
on beş gün yatırmaz, bir ay yatarım. Çünkü ilk başta fiziğe gelsin dedi, ben götüremedim.
Ne mi? Hmm.
Evin durumundan dolayı.
He.
Hatice'nin ikisi yatsın.
Ben de göz çizsinden alacağım.
O niye yatacakmış?
O bura... Anne Hatice'nin niye gideceğiydi şeye? Fiziğe.
dinlenme.
O da dizleniyor.
O da diz.